Of of, ne formül bulsam acaba yav? Bence bulurum bulurum. Nasıl bir formül bulsam nasıl? Ne oldu kızım? Profesörlüğümden utandım artık ya. Güzel bir formül bulamadım ya. Şimdi düşün. Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Çocukların sevebileceği nasıl bir şey yapabilirim acaba ya?
Bence, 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 ben,
Böyle çocukların sevebileceği nasıl bir şey yapabilirim?
bence ben şey, ben,
Sen çocuk olsan nasıl şeyleri severdin?
ben sarı, mavi, ben karıştırdım, renk renk olurdu.
Ha, sadece boya mı yapalım buraya? Bence dur. Bir karışım bulayım da çocukların seveceği böyle bir şeyler olsun.
Oha! Yok! Yapma onu.
Evet. Slime'ın gizli formülünü kimseye söylemememiz lazım.
Ben siz bir şey yapıyorlar.
Ben yapacağım sabah.
Al dök. Fazla dökme.
Ben diyorsun şimdi.
Hayır.
Ben size slime yap. Ben siz bir şey yapıyorlar ya.
Ben sonra
Evet, biraz daha dökelim. Dikkat etmemiz lazım. Biraz daha demiştim. Ama yok, bundan dökebiliriz. Evet, evet, dökebiliriz bundan. Bunu o böyle bol bol dökelim.
ben sabundan az dökeceğim.
Evet, ondan da döktük birazcık. Bakalım şimdi
Atlama.
Yani şundan da dök.
çocukların beğenebileceği.
Ben siz bir şey mi yapıyorsunuz siz?
Yok.
Bence bu işi yapamazsınız siz.
Sensiz bir şey yapmıyoruz biz. Çocukların beğenebileceği. Yani sen çocuk olsan ne beğenirdin?
Slime.
O ne acaba?
<laughs>
Slime ne acaba?
Hmm.
Tamam. İsmini bulduk. Slime. Evet, yaptığımız formülün ismi slime. Slime.
Slime.
Çocuk al bakayım birazcık sık. Çırağım. Habo.
Gel de bakalım kendine de bırakın.
Evet, bunun ismini slime koyacağız. Slime. Daha neler döksek?
Aa.
Ha, güzel şey döktü. Bundan da dökelim.
Sim.
Aa, bir dakika. Bu değil.
Şimdi ben dökeceğim.
Bu, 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 bu sim değil.
Bu boya.
Olmaz, olmaz. Şöyle ben çok hafif bir şey yapacağım. Bir saniye arkadaşlar.
Mavi.
Evet.
Yellow.
Blue. Bu ben şu pat, patladı yani.
Blue.
Bu patlamış şeyi, şeyi ben böyle biraz dökeceğim. Bakın dur, bak.
Tamam tamam.
Ne tamam tamam.
Ben de dökeceğim, ben de dökeceğim.
Tamam mı? Tamam. Bu, bunu ellemeyelim. Bu kimyasal bir madde.
Ben de.
Ki, çok kimyasal. Ben kim? Dur. Hayır. Bir dakika.
Bunu sonra mı?
Sonra onu. Şundan
Bunu sonra.
Ben, ben, ben.
biraz şundan mı sık? Sen de mi? He. Biraz da ne sıksak? Sen de bundan mı sıksan acaba biraz? Ondan da biraz. Ondan da biraz. Hadi bakalım.
Ben size değişelim.
Bence sık ondan biraz.
Al değişelim iki tane.
Aa.
Hadi sık ondan biraz.
Sık ondan biraz.
Yardım et.
Hmm. Hadi sık ondan. Dur bakalım. Bence böyle biraz yeter. Değil mi?
Tamam tamam.
Evet tamam. Sen de tamam. Bakalım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Şimdi, şimdi, şimdi karıştıralım.
Şimdi, şimdi, şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Bunu biraz ben bir karıştırayım. Bakalım neler olacak.
Ben de, ben de, ben de.
Bakın bakın. Be hayır. Hayır. Onu değil. Onu kapat. Hayır. Sihirli bir şey o. Çok sihirli. Aşırı sihirli. Sihri mihri yalan ettin.
Ben de karıştıracağım.
Al karıştır. Hah, bak sihir eline bulaştı.
Islak istiyorum.
Islak mendil. Yok canım. <laughs> Fırladı resmen. Al elini sil.
Ben karıştırıyorum.
Çok sihirli. <laughs> Nasıl yaptın sen bunu? Çok şaşırdım. <laughs> Dur bakalım. Bir, bir dakika bakalım be.
Siz sihir yaparken ben asıl olayı yaptım.
Hayır. Ne olayı yaptı?
Bunları yaptım.
Boncuklu, boncuklu boncuk var.
Slime yaptım. Değil de slime yaptım size.
Ha.
Karıştıracağım.
Karıştırmaya devam.
Sabun koyalım. Birazcık da sabun koyalım.
Çok koyduk ya. Sen koyma. Senin sihrin var. Sen sihirli böcüksün. Aa! Bak sihrin bana da şey kaçtı.
Hmm, beni kızdırma, seni böcek yaparım.
Ben tavşan oldum. Şey, sincap oldum. Sincap.
Sen ne yapıyorsun? Dur bakalım.
İkra dönüştür.
Ya hayır. Beni hiçbir şeye dönüştürme.
Dönüştür.
Ben bir kere ben
Gördün mü, bana inanmıyordun.
Ya sizi kandırdım ya. <laughs> Bunlar da yedi. Sihirliymiş. Ying, böcek olacak mısın? Fink şey oldu.
Tamam şimdi dönüştürüyorum.
<laughs> Ne oldum şimdi?
Ya bırakın sık şakalaşmayı.
Tamam, kusura bakmayın. Biz çocukların seveceği ismi slime olan şey.
Burada önemli bir iş üzerinde çalışıyoruz. Siz şaka yapıyorsunuz ya. Ciddiyet.
Evet, sen karıştırmaya devam et. Asıl formülü, asıl formülü koyacağız biz İkra'yla. Değil mi?
Şimdi bunlardan da da
At onları da içine.
Bunları da atalım.
Ben şimdi boncuklarımı kopardım.
Sihirlerini kopardın sen.
Ben hiçbir şeyimi koparmadım.
Bu koparmaz zaten hiçbir şeyini.
Bakın bakın.
Asıl ben sihirli, sihirli şeyi koyuyorum.
Dök.
Karıştırmaya devam et. Bunun yere dökülmemesi lazım. Çok önemli bir şey bu.
Yere döküldü. Hii, tutuyor slime'ımı.
Aa, kuş oldum. Kuş kuş kıt kıt.
Dur bakayım bir. Bir saniye.
Kuş oldum. Kuş tuttum.
Evet. At, kuş at.
Oo, bunu çok güzel yaptım.
Evet. Evet.
Ya.
Durun arkadaşlar.
Elle karıştıracağım.
Durun arkadaşlar. Bekleyin bir.
Ben de karıştıracağım.
Bir dakika bekleyin. Evet.
Oldu slime'ımız.
Evet. Bir şeyler oluyor buna. Ama bir saniye.
Sen kalk.
Ben bu poşeti çıkartıyorum.
Prensesleri istiyorum.
Evet. Evet şimdi. Bir saniye. Bir dakika. Daha tutmadı formülümüz. Bir saniye. Bir saniye. Bu formül daha olmadı.
Ellerini tutuyorum.
Bir saniye.
Ben niye karıştıracağım?
Çocuklar bunu sevecek mi acaba?
Sever sever.
Çocuklar bakalım bunu sevecek mi? Şöyle bir bakalım. Acaba gerçekten sevecek bir şey mi? Evet, biraz karıştır, biraz karıştıralım. Oo. Bence çocuklar bunu çok sevecek. Ay, çok güzel.
Ya ben de istiyorum.
Sen de mi istiyorsun?
Bacaklarım.
Ama bir saniye. Bu karıştıkça kıvamlaşıyor. Ne kadar güzel bir şey oluyor. Bir saniye, bir dakika.
Boncuklar.
Bir dakika. Bir dakika. Tamam, bir saniye. Bunu çocuklar sevecek mi diye bakacak. Evet arkadaşlar, bunda olmayan bir şeyler var. Bu çok kötü oldu. Elim yapış yapış oldu.
Ben, ben yapıyorum. Yapıştırı çözüyorum. Çözüyorum.
Bakar mısın ne kadar uzuyor. Ay.
Çözüyorum. Çözüyorum yapıştırıcıyı.
Dur bakayım.
Çözüyorum.
Üstüme başıma geldi. Durun bir.
Yapışma.
Bakayım.
Git buradan.
Aa, vallahi yapışıyor.
Git buradan.
Bir saniye. Ne yapıyorsun? Bir durun bakalım.
Çocuklar bunu çok beğendi.
Ay. Çok değil. Enteresan bir şeymiş. Evet, bakın. Bakın çocuklar.
Bu, bu slime.
İsmi, evet, ismini bulduk. İsmi Slime.
Hii!
Evet sevgili arkadaşlar, bunu bulduk ve bunun formülünü geliştirmemiz için biraz daha araştırma yapmamız lazım. Bu form like gelirse, like gelirse bu formülleri daha çok geliştireceğiz. Evet, bakın el şelalesi.
El like şelalesi bu.
Bir saniye. Bir dakika çocuklar, bir dakika. Bakın şimdi. Bakın. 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 Evet. Evet. El şelalesi.
Ev şelalesi.
El şelalesi. Bence bunu çocuklar çok beğenecek. Bunlardan çok yapacağız. Çok yapacağız.
Çıkıyor çıkıyor.
Slime isteyen like atsın.
Slime şelalesi.
Slime isteyenler like atsın. Evet.
Ay.
Evet arkadaşlar, like bekliyoruz. Like.
Verin.